Size chat. Siz gil ekini kullanıyor musunuz? Ya da annem gil, babam gil, işte Ahmet Gil falan. Ve bu normal bir şey değil mi?
Niye sorduğuna bağlı.
Çoğunluk evet diyor. Tabii kullanmıyor ama niye şöyle? Geçen gün bir arkadaşla konuşuyorum. Annem gil dedim. Sen köylü müsün? Gil ne diyor? Ulan dedim köylülükle ne alakası var? Hani gil bütün kitaplarda da görebiliriz. Her yerde kullanılır. Hani gil annem gil. Ne var bunda?
Arkadaş biraz haklı gibi ama kanka.
Ya siktir git.
Yani ben de gili kullanıyorum.
<chuckles>
Ben de gili kullanıyorum ama yani bu bir tık da olsa köylülük yani.
Niye abi? Niye köylülük ki?
Annemlere, anneme, bizim eve, anamgile. Hangisi şimdi köylülük?
Anam gil değil, annem gil. Annem gile gittim.
<chuckles> O iyice köylülük kanka. İyice köylülük yani abartma.
Ya hadi ya. Uf siz saçmalıyor. Köylüysem de köylüyüm lan.
Oğlum utanıyor musun?
Gurur duyarım köylülüğümle.
Ben de